Selamlar arkadaşlar. Bu videoda eFootball 2023'te sabah çektiğim bir video vardı. Bu eFootball Championship Open'la alakalı ve hani gelen etkinlikler, paketler falan, bunlarla Milano paketi vardı mesela. Bunlarla alakalı bir video çektim ama bu turnuvanın detayını daha sonra değineceğimi söyledim. Hani biraz araştırma falan yaptım internetten. Onların da ekran görüntülerini biraz sonra paylaşacağım yine bu videoda. Oradan anladığım kadarıyla size anlatmaya çalışacağım ama burada bir yere dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Bakın burada diyor ki 1500 eFootball Point, 130.000 XP ve 30.000 de GP var diyor. Arkadaşlar ben sabah değinmeyi unuttum. Şurada görevlerde bir kısım varmış. Bu sonradan dikkatimi çekti. Şu hedef kısmında bakın. Round 1 hedefler diyor. Buraya girdiğimiz zaman şöyle 1500 eFootball puanı, 50.000 DP ve 30.000'de GP kazanabildiğimiz bir etkinliğimiz var. Burada attığımız gol sayısını 15 gole kadar attığımızda buradan sırayla hediyeleri alacağız. Hatta şöyle meydan oku deyip nereye gidiyor bakın, bizi bu birinci rounda atıyor arkadaşlar. Şöyle içine girdiğimde ben buradan bir iki kısmı yaptım. Birer maç attım, onları da kazandım. Bakın şurada bir artı gol atını yapmışım. Ama ben bunu yaptıysam nasıl orada bir gol saydı benim? Bir gol değil miydi oradaki benim şey? Bir saniye. Bir şeye bakacağım. Şurada. Evet, 3'te 1. Bir gol atmışım. Bir gol atmış sayılıyor ama ben o iki kısmı da yaptıysam nasıl bir gol atmış olabiliyorum? İlkinden zaten bir gol atı yapmışım. İkinciyi de kazanmışım. Sanırım şu ikinci kısımda rakip oyundan çıkmıştı. Evet, 3-0 büyük ihtimal bunu saymamış gol olarak. Ben 3-0 kazandım bu maçı ama bunu büyük ihtimalle gol olarak saymamış. Kendin attığın golleri sayıyor. Yani aslında ben o maçta da 3-0'a getirdikten sonra çıktı rakip ama o da saçma bir şey olmuş. Hani hiç gol saymamış. Burada 3 gol sayması lazım. 3-0 kazanmışım sonuçta. Rakip oyundan da çıkmış olsa bilmiyorum arkadaşlar. Burada işte dediğim gibi 5 kısım var. Şimdi dediğim gibi Konami'nin resmi sitesinden bu turnuva ile alakalı birkaç ekran fotoğrafı aldım. Onlar üzerinden devam edelim videoya.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kısımla devam ediyorum. eFootball Championship Open. Bugün başladı 30 Ocak itibariyle ve bir hafta süresi olacakmış arkadaşlar. Şöyle round 1'den falan bahsedilmiş.
Herhalde 3 yıl sonra ilk kez gelmiş böyle bir turnuva. 3 yıl önce olmuş en son. Anladığım kadarıyla bakın Round 1'deki ödüller PlayStation, Xbox, Steam ve mobilde bu ödüller geçerli. 2500 eFootball puanı alabiliyoruz. Challenge Event diyor bakın, score 1 1 goal, yani bir tane gol atın. 3 artı puan artı 6 artı puan alın diyor. Dördüncü kısımda 9 artı puan ve 5. kısımda 12 artı puan almak lazım ve hepsinde 5 maç hakkımız var. Özellikle şu son kısım biraz sıkıntı. Yani 5 maçta 4 galibiyet almak lazım. En az en az 4 galibiyet yani. Bakın şöyle arada sırada gelecekmiş bu. Hani bu neydi bunun adı ya? Open turnuvası arada sırada gelecekmiş. İlk kısmı bakın şurada diyor ki 1 Ocak 30 Ocak ve 6 Şubat arasındaymış. 2023 tarihler böyle ters yazılmış tam olarak bizim kullandığımıza göre. Biraz kafam karıştı. Diğeri 27 Şubat 6 Mart arasında. Diğeri bir sonraki 27 Mart 3 Nisan arasında gibi böyle 4 kez gelecekmiş bu turnuva. Monday 2 diyor. Next Monday, yani pazartesi 2 ile bir sonraki pazartesi 2 arasında geçerli olacakmış. Bu tarihlerde birer kez gelecekmiş. Toplamda 4 kez gelecek. Round 1'i tamamladıktan sonra, yani bu 5 tane şu sağdaki challenge event'ı tamamladıktan sonra arkadaşlar Round 2'ye geçme hakkı kazanacağız. Orada da 1000 futbol puanını kazanacağız. Tabi oraya şu an ben geçemediğim için orada ne oluyor ne bitiyor tam bilmiyorum. Ondan da bahsetmemiş sanırım. Yine burada şu şeylerde not that. Neyse işte console and mobile falan diyor. Burada işte round 2 ve en sonda round 3 olacakmış. Bu sanırım turnuva ayağı. Bu ranking yazıyor. Şunda challenge. Ha, bakın farklı farklı etkinlik tipleri olacak demek ki. Bu challenge 1-5 arasında 5 etkinlik var. Onu bitireceğiz. Challenge yapacağız kendimizde. Burada ranking dediği sıralama gibi. Orada nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Göreceğiz zamanla. Şundaysa turnuva olacakmış arkadaşlar. Mobilden top 2, PlayStation, Xbox ve Steam'den top 1 diyor. Yani bir oyuncu top finisher for each platform proceed to online falan. Yani final olacak diyor arkadaşlar. Her bölgeden. Round 3 sanırım hani benim gibi düz böyle oyuncuları, düz oynayanları etkilemiyor. Biraz daha ya sıralamaya giren ya da e-sporculukla uğraşan kişilerle alakalı sanırım. Round 3 kısmı ve burada da online finals diyor. Bakın online finaller oynanacak diyor. Turnuvalar var.
Yine team limit olacakmış falan diyor. Mobilden 8, PlayStation'dan 16 oyuncu. Ha, burada da Xbox ve Steam'den sanırım katılamayacaklar. Mobil ve PlayStation oynayanlar bu aşamaya gelebilecek. World Finals diyor offline olarak. Bu nasıl olacak bilmiyorum. Neyse. Şurada diyor ki takvimi vermiş yine. Open Round 2 diyor. Ha, ikinci roundlarda arkadaşlar 10 Şubat'la 13 Şubat, 10 Mart'la 13 Mart, 7 Nisan'la 10 Nisan ve 5 Mayıs'la 8 Mayıs arasında yine bu kez hafta sonu olacakmış. Cuma 2 ile pazartesi 1.59'a kadar diyor. Gece sanırım 1.59'a kadar. Bu şekilde arkadaşlar, hani bizi ilgilendiren dediğim gibi sanırım şu round 1 ve round 2, özellikle şu an round 1'i yapmamız lazım. Bir hafta süresi var. Tabii 500 e-futbol puanı falan kazanmak istiyorsak, yani onun dışında çok da gerekli değil ama işte az önce bahsettiğim o hedefleri de tamamlamak için 15 golü atmamız lazım bu etkinliklerden. İyi de ödüller var yani, 70 bin mi 80 bin mi falan herhalde DP veriyordu mesela. Biraz e-futbol puanı var, 1500 diye hatırlıyorum onu da. Round 3 diyor. Bundan çok bahsetmeyeceğim, dediğim gibi birçoğumuzu ilgilendirmiyor. Yine Online Finals, World Finals falan, bunlar da ilgilendirmiyor ama sonunda arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bakın her insana böyle mobilde ve konsolda ayrı ayrı ödüller varmış. Birinciye 10.000 dolar vereceklermiş arkadaşlar. Yani şu an 18 civarında falan, 18-19 arasında dolar sanırsam. Yani 180 bin 190 bin lira para yapar. Gerçekten iyi para. Birinci olan için yine 8.ye kadar böyle dolarla para ödülleri olacakmış. Open turnuvasında. Evet, bakalım şu da World Finals falan diyor. Bu sanırım biraz daha pro kısmı arkadaşlar. Pro kısmında bakın şu sağ üstteki takımların üçer tane e-sporcusu var. İşte Barcelona, Manchester United falan, bunların üçer tane e-sporcusu var. Hatta ben şöyle Bayern Münih ve Inter'deki Türk temsilcilerimiz varmış. Burada Mücahit 21 ve Arda Galozo 1 milyar e-futbol parasının olduğu o turnuvada da temsil etmişti Arda bizi. Mücahit 21'de Bayern Münih'teymiş. Bu dediğim gibi üstteki takımlardan üçer e-sporcu yarışacak arkadaşlar. Şöyle Mücahit Sevimli ve Arda Yıldız 2007 doğumluymuş.
Arda Yıldız arkadaşlar. Bu şekilde bir turnuva arkadaşlar. Şu an yani bizi ilgilendiren kısımlar dediğim gibi round 1 ve round 2. Özellikle şu an round 1'i yapmak mantıklı olabilir. Dediğim gibi hedeflerde de var. Şu an hatta bir taraftan da bakıyorum ona. Round 1'in hedeflerinden arkadaşlar 50.000 DP kazanabiliyormuşuz. Yani o da fena değil. Yaklaşık bir tane oyuncuyu neredeyse geliştirmeye yetecek kadar DP. Ama tabii dediğim gibi hani böyle e-futbol parası falan verse tabii ki çok daha hoşumuza giderdi. 500 e-futbol puanı hani böyle ahım şahım çok güzel bir hediye değil maalesef. Ama yine de yani belki zaman buldukça yapmaya değer ama ya şöyle şuraya tekrar gidiyorum, hani özellikle hani belli bir seviyeden sonra gerçekten yapmak zor. Hani mesela şu challenge 3'te 6 puan hadi diyelim yaptık. 9 ve 12 puan biraz zorlayacak gibi. Ama bilmiyorum, yine de yapılmaya da değebilir. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu eFootball neydi bunun adı ya, Championship Open'dan falan bahsettik. Birinci round, ikinci round, üçüncü round falan finaller şeklinde oynanacakmış. Bizim için dediğim gibi birinci ve ikinci round önemli. Bu şekilde arkadaşlar bundan bir bahsetmek istedim. Biraz bilgi vermek istedim. Ben de anladığım kadar hani. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz bilgilendirici içerikler için de videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.